Evet arkadaşlar, bu üçüncü videomuz. Bu sefer inşallah Berivan Hanım'ın canlı doğumunu yakalayacağız. Hadi bakalım kızım. Hadi kızım. Dur kızım. Dur. Aferin benim kızım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yavru geliyor, ben gördüm. Hayırlısı bakalım. Hadi kızım, hadi yallah, hadi çıktı. Hadi gel, hadi. Hadi kızım, hadi. Hadi benim kızım. Hadi bakalım. Evet. Evet. Sonunda yakalayabildik arkadaşlar. Hadi bakalım, temizle, aferin. Evet arkadaşlar, Berivan Hanım'ın bir doğumun daha sonuna geldik. 3 videodan sonra, yani 3. videoda en sonunda yakalayabildik canlı doğumu. Evet, son durum böyle Berivan Hanım'da. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.